Az daha un katayım bari. İki ekmek fazla olsun. Dur bakalım.
Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün bayrama özel bir köy ekmeği videosu çekeceğim. Çünkü normal ekmekten farklı bir ekmek yapıyoruz bugün. Yani farklı derken yani yuvarlak değil de geçenki videoda bahsettiğim gibi parmak dediğimiz ekmekten yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Fırına bakmaya gidelim. Bakalım ne yapıyorlar. O zaman başlayalım. Gel. Gel. Aşkım. Şunun tatlılığına bakın. Kocaman oldu benim oğlum. Kocaman. Gel. Gel. Gel gel. Gel. <laughs> Selam ver. Hemen fırını gösterip geldim. Çünkü biraz kalabalık olduğu için yani çok ses oluyor. Şimdi bayram zamanı ya, herkes geldi. Fırının başında konuşuyorlardı. Ben de çok ses gelmesin diye sadece fırını gösterip geldim. İlk ekmek videosunda kömüşler de araya girmişti maalesef. Onlar çünkü durmamışlardı. Ben yanlarına gitmek zorunda kalmıştım. Bu videoyu sadece ekmek videosu olmasını istiyorum. İnşallah da öyle olur. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, parmak dediğim şey de böyle yapılıyor. Bu haşhaşlı, ilk önce ikisine birden işte haşhaşı böyle koyuyor. Sonra ikisini birbirine katlayacak. Anne, bunda boy var mı?
Var var.
İçine de boy koyuyoruz. Siz biliyor musunuz bilmiyorum ama bir değişik bir baharat.
Bir tür baharat.
Biz bu parmak dediğimiz ekmeği sadece bayram zamanı yapıyoruz.
Hem cevizli hem haşhaşlı oldu. Boy buna çok güzel bir tat katıyor arkadaşlar. Bu da ekmeğin üstüne sürdüğümüz sos tarzı bir şey işte. İçinde yumurta var, yoğurt var, çörek otu, bir de susam varmış. Bunu pişirmeden önce hamurun üstüne sürüyoruz. Daha güzel oluyor yüzündeki pişmesi falan. İşte götüreceğiz şimdi pişirmeyi.
Onun kimi yok da. Hadi ürünü.
Aldım gel.
Şöyle. Parmak ya. Bu tahtayı da kadar. Varsın ki.
Parmaklar.
Tamam. Pişenlerden şey yaparım.
Yüzleri güzel olmayacak gibi geldi.
Niye?
Az sürdü. Yoğurdu.
Ne az sürmesi? Çok sürdü.
5 tane 6 tane yumurta kırdım ben buna.
Hoho.
İki de yumurta yapmışız.
Ondan kırmadım ki, evde şeylerden var idi.
<laughs> Ay.
Küçük ev yumurta.
İki de yedeğimizde var.
Bence olacak anne ya.
Tabii yok, kızarmaya başlasın değil. Olur.
Oh, külümüz mülümüz.
Olacak tabii ki de.
Süper.
Şuradakiler çıkalım.
Hiç istediğim gibi güzel bile olmuyor şu ekmek gibi.
Oldu işte, ne güzel.
Yürü.
Baksana.
Hepsini
Parmaklar pişiyor.
Tamam mı?
Allah.
Yeni aldım.
Helal.
Bir de yan koydum diye. Öyle koyma.
Evet, tamam.
Gözünüzü koyun, boynunuzu yakar.
Tabii onlar ikisi çok büyük.
Ha, öyle koydum.
Oy, bu ne sıcak.
Pancar yanına dokunma.
Baklava yapacağız mı?
Hadi alın hadi.
Anne beni
Bir kere pişirdik. Şimdi yeniden çalı attık. Bunu yandıktan sonra bir daha pişireceğiz.
Atmıyor ki.
Sanki olmadı gibi.
Olmadıysa al iyiceleri at o zaman.
Allah.
Yansın ya onlar da yansın o zaman.
Kara görünüyor da.
Önünde mi yandı? Arkada yanmadı da.
Hı?
Önünde mi yandı çallar?
Yok ya. Kara yandı.
Rüzgardan her yer duman oluyor şu an. Vay yanım. Bunları yine yuvarlak yaptık. Onlardan da olsun diye. İlk yaptığımız full parmaktı. Bunlar da hep yuvarlak oldu. İşte bir çatlamış içi. Burada da parmak varmış birkaç tane. Sekül. Kuzum sen ne yapıyorsun ya? <laughs> Bayram ekmeklerimiz de pişti. Maşallah çok da güzel oldular. Çok güzel de kızardılar. Yumuşacık. Bakın. Şimdi şu parmaklar, bakın şimdi. Bölemedim ki. Çıtır çıtır. Bunlar cevizli, haşhaşlı da yaptık da. Onları diğer tarafa koyduk. Böyle. Bunlar da var. Bu kadar hepsi. Maşallah. Bunlar da haşhaşlı olanlar. İçinde boy olanlar işte. Tadı çok güzel oluyor. Bakın. Çok güzel. Evet arkadaşlar, ekmek pişirmemiz bitti. İnşallah hayırlı bir bayram olur sizin için de. Şimdiden hayırlı bayramlar. Sevdiklerinizle çok güzel zamanlar geçirirsiniz inşallah. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.